Ses ses.
Yaşadık be tamam, anladıysak neden?
Anladıysak
Bir sofrada bin tas tutulmuş, görmüyorsan devam.
da bir
Ağlarım gülerim, aynı tas ve hamam.
ağlarım aynı tas ve
Adamım kaygan kadın bu, düşerim uyamam.
kan
Kalmasın bak elinde, gönül bu yerime yerinde.
ağlamasın elinde.
Ve dünya bir çölse durma, seraba su getir. Öyle kolaysa gel başımdan, kaldır at sevdanı. Dertli saz bu boşa çalınmaz, çaldığın revanı. Öyle kolaysa gel başımdan, kaldır at sevdanı. Dertli sazdım boşa çalınmazdım, çaldığın revanı, çaldığın revanı. Satmam bu dertlerim, hem ağam hem paşan.
Bu ders
Öğrenirim onunla kendimi, direnenler yaşar. Kalmasın bak elinde, gönül bu yerime yerinme. Ve dünya bir çölse durma, seraba su getir.
Öyle kolaysa gel başımdan, kaldır at sevdanı. Dertli saz bu boşa çalınmaz, çaldığın revamı. Öyle kolaysa gel başımdan, kaldır at sevdanı. Dertli sazdım boşa çalınmazdım, çaldığın revamı. Çaldığın revamı.
Dijital platformlara bakalım.
Dijital platformlara
Too Much'a başladınız mı mesela?
Mesela Lena Dunham'ın yarattığı, yazıp yönettiği ve başyapımcılığını
üstlendiği yeni dizisi 30'larında
30'larında kendini keşfetmeye çalışan bir kadının
yolculuğunu anlatıyor. New York'ta başarısız bir ilişkinin ardından
ardından hem duygusal hem sosyal olarak dibe vuruyor
ve hayata sıfırdan başlamak için Londra'ya taşınıyor.
Taşınıyor. Burada İngiliz bir müzisyenle tanışıyor.
Sonrasında yaşananları anlatıyor. Tatlı. Devlet başkanlarını
Başkanlarını da atlamayın bence. Bir başka
platformda. Ben bu akşam başlayacağım. Too Much'ı yeni bitirdim bu arada. Bence
Bence Londra, İngiliz oyuncular ve bunların hepsinin bir arada olduğu her dizi müthiş bu arada.
Ama aksiyon
Aksiyon komedisi Devlet Başkanları
Head of State ise İdris Elba, John Cena ve Priyanka Chopra Jonas'ı
Jonas'ı patlayıcı bir görevde bir araya getiriyor ve
tahmin edileceği üzere İdris Elba İngiltere
İngiltere Başbakanı, belki izlemek istersiniz.
Yine bile bile sana koşuyor. Adı ne
Nehir uçurumsa.
Bir de sitemine katlanıyor. Ödülüm gözyaşımsa. Kime sarılayım ah
Ah bu gece.
Kokun hala burada. Ben hiç
Çalışamadım güneşe.
Sabah olmasın orada da.
Yandım yandım aldandım, sen de yandın sandım. Kurunun yanında yaş mısın?
Bugün VS varmış. Bana ne amına koyayım. Bana ne amına koyayım. Yok artık Ali. Çıktı artık sizden. Bay bay.
Gecem kördüğüm, dost musun düşman mısın?
İşimi takip ediyordum ben de. Size gerek duymuyorum artık. Başımızda çoğalsın kırlar.
O zaman belki sızlar ah yüreğim.
Bekleyelim de geçsin yıllar, saçımızda çoğalsın kırlar. O zaman belki ağlar ah gözlerim.
Yandım aldandım, sen de yandın sandım. Kurunun yanında yaş mısın? Yok yok hiç güldüm günüm gecem kördüğüm. Dost musun düşman mısın?
Bekleyelim de geçsin yıllar, saçımızda çoğalsın kırlar. O zaman belki sızlar ah yüreğim.
Bekleyelim de geçsin saçımızda çoğalsın.
Diyeceklerim bu kadar. Bay bay. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun ya da olmayın.